Uzun bir aranın ardından yeni bir Garip Yıldızlar serisi videosuyla karşınızdayım. Ben bu seride evrende var olan veyahut da var olması mümkün garip yıldızlarla alakalı videolar yapıyorum. Hepsini kanalımda bulabilirsiniz. Gerçekten de çok ilginç yıldızlardan bahsettim ben bu seri içerisinde. Demir yıldızlarından bahsettim, kahverengi cücelerden bahsettim, preon yıldızlarını bile anlattım. Ve işte bu serinin bugünkü konusu da beyaz cüceler. Şimdi beyaz cüce deyince bazılarınızın aklı karışmıştır. Ya beyaz cücede ilginç olan şey ne? Çünkü astronomiyle az çok alakası olan herkes beyaz cüceyi duymuştur ki okulda da zaten bize hep böyle anlatırlardı. Güneşimiz gibi yıldızlar birkaç milyar yıl sonra öldüklerinde beyaz cüceye dönüşürler diyorlardı. Yani gayet bilindik bir şey. İlginç olan tarafı ne? İlginç olan şey şu. Bilim insanları, astronomlar uzun zamandan beri şu soruya cevap arıyorlardı. Tamam, bazı yıldızlar öldükten sonra beyaz cüceye dönüşüyor da beyaz cücelere ne oluyor? Önceki inanışa göre beyaz cüceler birkaç on milyar yıl sonra demir yıldızlarına yani siyah cücelere dönüşüyordu. Fakat son yıllarda yapılan bazı araştırma ve gözlem sonuçlarına göre beyaz cücelerin sonu sandığımızdan biraz daha farklı. Eğer iddialar ve kanıtlar doğruysa beyaz cüceler evrendeki en kıymetli ve değerli şeylere dönüşüyorlar. Elmaslara. Trilyon kere trilyon kere trilyon karatlık inanılmaz dev elmas yığınlarına dönüşüyorlar. Peki bu nasıl oluyor? Yani bizim yıldız dediğimiz şey gazdan ve plazmadan oluşuyor. Bu devasa yapı nasıl oluyor da evrende bildiğimiz en sert şeye yani elmasa dönüşebiliyor? İşte bugünkü videomuzda size bunu anlatacağım. Beyaz cüceler nasıl oluyor da kristale dönüşebiliyorlar? Devasa elmas bloklarına dönüşüyorlar. Bunun nasıl gerçekleştiğini anlatabilmem için öncelikli olarak bir yıldızın yaşam döngüsünü şöyle kabaca anlatmama izin verin. Yıldızlarla alakalı her videoda söylediğim gibi yıldızlar farazi anlamda canlı varlıklardır. Doğarlar, büyürler, yaşamak için enerji tüketirler ve günü geldiğinde de ölürler. Fakat bütün yıldızlar aynı şekilde ölmez. Bir yıldızın ölüm şekline kütlesi karar verir. Eğer bir yıldızın kütlesi bizim güneşimizin kütlesinden 20 kat ve daha fazlaysa bu yıldız ölmeden önce süpernova şeklinde patlar, dış katmanlarını uzaya salar ve daha sonra tekilliğe doğru çöker. Ve ondan geriye kara delik dediğimiz evrenin en gizemli nesnesi kalır. Ve beni takip edenler kanalımda kara deliklerle alakalı bir sürü video olduğunu da bilirler. Ama eğer bir yıldızın kütlesi güneşimizin 8 katıyla 20 katı arasındaysa o yıldız ölürken kara delik oluşturamaz. Onun yerine yine bir nova patlaması gerçekleşir. Dış katmanlarını uzaya salar, yaklaşık olarak kütlesinin yarısını uzaya salar ve çok küçük bir alana doğru büzüşerek çöker. Ve bu sürecin sonunda ortaya nötron yıldızı çıkar ya da diğer ismiyle pulsar, atarca. Nötron yıldızları adından da anlaşılacağı gibi nötrondan oluşurlar ve inanılmaz derecede yoğundurlar. Mesela güneşimizin 10 katı büyüklüğünde bir yıldız atarcaya yani nötron yıldızına dönüştüğünde o kadar küçülür ki onu alıp Marmara Denizi'nin ortasına koyabilirsiniz. Mesela günün birinde bizim güneşimiz de nötron yıldızına dönüşürse, ki kütlesi buna yetmez ama diyelim ki dönüştü.
O kadar küçülür ki güneşimizi alıp İstanbul Boğazı'nın ortasına sığdırabilirsiniz. Ama eğer bir yıldızın kütlesi güneşimizin 8 katı ve daha altındaysa o tahmin edebileceğiniz gibi beyaz cüceye dönüşür. Güneşimiz ömrünün sonlarına doğru hidrojenini tamamıyla bitirecek ve kendi içine doğru çökmeye başlayacak. Bu sırada içerideki sıcaklık ve basınç arttığı için helyuma füzyonu uygulamaya başlayacak ve tekrar büyüyecek, bir kızıl dev haline gelecek. Ve bu süreç bittikten sonra güneşimiz dış katmanlarını uzaya salacak, kütlesinin yaklaşık yarısını salacak. Daha sonra geriye kalan da büzülecek, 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 küçülecek ve bir beyaz cüceye dönüşecek. Bizim devasa güneşimiz o kadar küçülecek ki boyutları dünya gezegenine denk hale gelecek. Ve bu sürecin sonunda geriye küçücük, minicik, etrafa doğru dürüst ışık saçamayan bir küre kalacak. Buz gibi bir küre. Ha, buz gibi dediysem yanlış anlamayın. Diğerlerine göre buz gibi. Çünkü hala yüzeyi sıcak olacak. Aşağı yukarı 6000 santigrat derecelik bir yüzey sıcaklığında kalmaya devam edecek. İşte bu sürecin sonunda güneşimiz, daha doğrusu güneşimizden geriye kalan şey 10 milyarlarca yıl bu şekilde yaşamaya devam edecek. Ve konuya tam da bu noktadan giriyoruz. Daha önceki inanışa göre beyaz cüceler birkaç 10 milyar, hatta birkaç yüz milyar yıl sonra kuantum tünellemenin etkisiyle kara deliğe dönüşecek deniyordu. Fakat son bulgulara göre kara delikten önce başka bir şeye daha dönüşüyorlar. Astrofizikçilerin uzun zamandır yaptığı çalışmalara göre beyaz cüceler yavaş yavaş katılaşmaya, kristalleşmeye başlıyorlar. E peki nasıl katılaşıyorlar? Onları katılaştıran şey ne? Yıllar boyunca beyaz cücelerle ilgili yapılan araştırmalarda şunu fark ettik. Yapılarında çok ciddi miktarda karbon ve metalik oksijen var. Kütle çekimleri kara delik oluşturmaya yetmiyor. Nötron yıldızı oluşturmaya da yetmiyor. Fakat karbon o kadar çok sıkışıyor ki bir noktadan sonra kristalleşmeye başlıyor. Ve bildiğiniz gibi karbonu yüksek basınç altında sıkıştırırsanız kristalleştiğinde neye dönüşür? Elmasa. İşte yapılan matematiksel hesaplamalara göre beyaz cüceler saf elmas bloklar haline dönüşüyorlar. Tabi saf dediysem tamamen saf değiller. %90 oranında elmaslar, %10 civarında da metalik oksijenden oluşuyorlar. Yani beyaz cüce deyip geçmeyin. Aslında çok zenginler. Gerçekten de çok zenginler. Ha bu arada küçük bir anekdot bilgi gireyim isterseniz. Aslında elmas o kadar kıymetli, o kadar değerli bir şey değildir. Sanıldığından çok daha fazla miktarda bulunur. Onu bu kadar kıymetli yapan şey mücevher firmalarıdır. Ama neyse, biz bugün elmas piyasasından bahsetmiyoruz. Konumuza dönelim. Yapılan hesaplamalara göre evrendeki beyaz cücelerin büyük bir kısmı saf elmastan, saf karbon kristallerinden oluşuyor. Ama bu noktada itiraz edeceksiniz. Hayır Ayhan, bunlar sadece masa üstündeki hesaplamalar. Gerçekte böyle bir şey mümkün değil derseniz yanılırsınız. Çünkü elmas beyaz cücelere dair çok sağlam kanıtlarımız var. Bugüne kadar elmastan oluştuğunu ya da en azından katı halde olduğunu kanıtladığımız iki tane yıldız var ki bunlardan biri yakın zamanda keşfedildi.
İlk adayımız 1992 yılında keşfedilen bmp 3793. Diğer adı Lucy olan bu yıldız dünyadan 50 ışık yılı uzaklıkta Centaurus takım yıldızında yer alıyor. İlk keşfedildiğinde sıradan bir beyaz cüceydi fakat daha sonra üzerine yapılan bazı araştırmalarda ve gözlemlerde çok tuhaf şeyler ortaya çıkmaya başladı. Lucy ile ilgili yapılan astrosismolojik çalışmalarda bu yıldızın katı olduğu fark edildi. Yapılan diğer gözlemler ve spektrum analizleri de çok şaşırtıcı sonuçlar ortaya çıkarttı. Lucy 1995 yılından sonra ciddi bir şekilde incelenmeye başlandı. Yapılan gözlemlere göre Lucy'nin %90'ı karbon kristalinden oluşuyordu. Yani elmastan. %10'luk bir kısmını da metalik oksijen oluşturuyordu. Güneşin yarı kütlesinde olan bu elmas yıldızı 10 trilyon kere trilyon karat. Yapılan hesaplamalara göre Lucy'nin yüzey sıcaklığı yaklaşık 6000 santigrat civarında. Burada şu itirazda bulunabilirsiniz haklı olarak. Böyle bir yıldız bulundu diye bütün beyaz cücelerin böyle olacağına dair bir şey söyleyemeyiz. Bu bir kanıt sayılmaz diyebilirsiniz ama daha sonra yapılan gözlemlerde Lucy'ye çok benzeyen, benzer özellikler gösteren başka beyaz cüceler de bulundu. Bu yüzden de son yıllarda beyaz cüceler daha fazla araştırılmaya başlandı ve her yeni keşifte elmas yıldız kavramı daha fazla öne çıkıyor. Yani çok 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 yüksek bir ihtimalle beyaz cüce dediğimiz şey tamamıyla elmastan oluşan devasa katı yapılar. Peki bu elmas yıldızlara ne olacak? Bir kere öncelikli olarak o yıldızlara gidip de oradan elmas çıkartmamıza imkan yok. O kütle çekimine dayanamayız. Değmez de zaten. Orada öyle usul usul parlamaya devam edecek ama elmas yıldızlarına bir sonu var. Eğer evren daha erken ölmezse bu tip yıldızlar birkaç yüz milyar yıl sonra kuantum tünellemenin etkisiyle kendi içlerine çöküp kara delik haline alacaklar. Bu kara delikler de yüz milyarlarca yıl boyunca yaşamaya devam edecek fakat Hawking radyasyonun etkisiyle yavaş yavaş buharlaşacaklar. Ve tahminen birkaç trilyon yıl sonra bu kara delikler de ortadan kalkacak. Evet, bu işin sonu evrenin ısıl ölümüne doğru gidiyor. Fakat dediğim gibi evren daha erken de ölebilir. Bununla alakalı birçok teorimiz var çünkü. Kabaca toparlayacak olursam beyaz cüce deyip geçmeyin, onları küçümsemeyin, hor görmeyin. Bilin ki onlar evrenin en pahalı yaratıkları. Fakat hiçbir zaman oraya gidemeyeceğiz. Hiçbir zaman oradan elmas çıkartamayacağız. Neyse, bugünlük benden bu kadar ama merak etmeyin. Bu seri devam edecek çünkü evrende daha bir sürü garip yıldız var. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşçakalın.